Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Günün menüsünde Allosaurus var. üç yüz bir hayvan serimizin ikincisi Allosaurus. Allosaurus'u istediğiniz zaman eğitebilirsiniz ama saddle'ını yapmanız için altmış yedi level olmanız gerekiyor ve demirci de yapabiliyorsunuz. Ben yaptım zaten, hazır. Onu alacağım şimdi, ardından Diplo Kibble yapacağız. Allosaurus'un sevdiği mama Diplo. Diplodocus'un. Bu arada ben bir haritayı koyayım buraya. Nerelerde spawn oluyor fikriniz olsun. Ardından da Diplo yapımına, Diplo Kibble yapımına geçelim. Evet, Diplodocus maması içinde bir tane Diplodocus yumurtası, patates, nadir çiçek, iki mejoberry, üç tane de fiber lazım. Evet, mamamızı da yaptığımıza göre, ha bir de mamadan sonra en çok sevdiği de lezzetli çiğ et tabii ki. Şimdi biz hazırız. Malzemelerim de hazır benim. Kibble'ımız var. Yolda giderken belki lezzetli et de biraz toplarım. Ne olur ne olmaz, belki bir mama yetmez. Şimdi artan malzemeleri de koyduğumuza göre hazırız, yola çıkalım. Allosaurus bulduğumuzda görüşürüz. Evet, bayağı bir gezdikten sonra şöyle ortalama level'da bir tane Allosaurus buldum, hem de dişi. Bu güzel çünkü bir tane de erkek yüksek level bulabilirsem erkek evcilleştireceğim. Daha sonra zaten iki tane e, dişi olduğu için bir ordu kurmayı düşünüyorum. Şimdi neyse, gelelim konumuza. Bu Allosauruslar çete gibi gezdikleri için birazcık tehlikeli ve bunlarda bu e, alfa Allosaurus olduğu zaman bunlarda değişik bir özellik var. Yani saldırıda yüzde elli hasar arttırıyor ve savunmada da yüzde yirmi beş bu Allosaurusların aldığı hasar azalıyor. Böyle bir özellikleri var. Şimdi ben aralarından alfayı alacağım için diğerlerini de bayıltacağım. En sonunda alfayı bayıltırım ve evcilleştiririm. Tavsiyem şudur ki yani yüksek bir yer bulabiliyorsanız bunun gibi onun üstüne çıkıp oradan ateş et, yani oradan vurmaya çalışın, oradan bayıltmaya çalışın ve bir başka bir taktikte eğer öldürebiliyorsanız, ayırabiliyorsanız bunları alfayı bırakıp diğer ikisini öldürün. Tek kaldığında hem özelliği, alfa özelliği de kaybolmuş oluyor. Daha rahat evcilleştirebilirsiniz. Şimdi ben bu, e, işte bayıltma, evcilleştirme kısmını birazcık bir tık hızlandırayım. Fazla zamanınızı almayayım. Önemli bir şey olursa zaten bir girdi yaparım.
E, yetmiş level'dı. Artı otuz dört de geldi. Bir tane kibble yetti bunun için. Kibble olmasa da bir iki tane ya da üç tane maksimum lezzetli çiğ et yetecekti herhalde. Şimdi base'e gidelim. Bunu da bir transfer edeyim base'e. Evet, base'deyiz. Benim var olan Allosaurus'un bu dişi iki yüz kırk altı level. Büyük ihtimalle zaten, e, alfada bu olacak. Şimdi transfer yani, e, çağırmayı, isteği göstereyim sizlere. Bir dinozor nasıl istekte bulunur? Öncelikle dil ayarını değiştirin. Türkçe'de denerseniz oyundan atıyor direkt. İngilizce yapmanız gerekiyor. İngilizce yaptıktan sonra da seçtiğiniz hayvanı sağdaki request butonuna basarak yanınıza çağırabiliyorsunuz. Single player'da yanınıza geliyor. Herhangi bir serverda oynuyorsanız en son bıraktığınız yerde en yakın yatağa transfer oluyor. Erkek Allosaurus'umuzu da base'e çağırdık. O da geldi. Şimdi bir çiftleştirip şöyle ufak bir sekiz on tane Allosaurus'tan oluşan ordu kurmayı düşünüyorum. Feromonla çiftleştireceğim. Bakalım nasıl yavrular çıkacak. İkizlerimiz de çıktı. Bu iyi oldu ya. Artı bir her zaman iyidir. üç tane yavrumuz oldu. Bir üç dört tane daha yapıp ordumuz hazır.
Evet. Allosaurus ordumuz da hazır. Yani efsane oldu ya. Ben bir de bunları boyadım ettim falan derken güçlü tozla yedirdim. Level'larını arttırdım hem. Özelliklerini arttırdım. Özellikleri ortalama bir altı K cam var. Yaklaşık da yedi yüz civarında da hasarları var. Bakalım şimdi bulduğum her hayvana, yani büyüğünden küçüğüne, vahşi ya da işte etçil ya da otçul fark etmez, saldıracağım ve bulabilirsem Giga bulacağım. Giga onunla bir kapışmak istiyorum. Bulamazsam da artık yapacak bir şey yok. Böylece döneriz base'e. Şimdi ben burada zaten konuşacak bir şey yok. Bir müzik ayarlarım. Güzel bir müzik. Onunla birlikte izlemeye devam ederiz. Ha bir de şunu da söyleyeyim. Sağ üst köşede Pack Leader yazıyor. Yeşil işaret görüyorsunuz. Onun olması için en az bir tane daha evcilleştirdiğiniz Allosaurus'un yan-, yanınızda olması gerekiyor. Tek başınaysa o işaret çıkmıyor. Ve bu işaret varken de ekranın solundan yukarıya doğru kaydırdığınızda güzel bir hasar veriyor ve, e, karşıdaki hayvan ya da rakip neyse sürekli bir kanama yaşıyor ve canı giderek azalıyor. Yani tek bir darbe değil. Canını belli bir süre sürekli azaltıyor. Sol aşağıya çekerseniz de bunlar selamlaşıyor mu, bağırışıyor mu, ne yapıyorlar anlamadım. Öyle bir hareket yapıyorlar. Yani önce bir alfa bağırıyor, ardından yanındaki diğer işte bir ya da iki kaç tane varsa onlar da bir bağırıyorlar. Böyle de bir özelliği var. Normal hasar için de sağ ekranın sağından iki kere basıyorsunuz.
Got a lot to say, 'cause I back it up. So appreciate I could back it up. Heaven on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Body, your body like a bass drum. Gon' give it to you, baby, don't stop. A body, your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. A body, a body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah. I create the world in the womb I am. Maker of the pearls, maker of the man. I am of the Greatest, the great I am, the lion and the lamb, lion and lamb. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Boom, bap, body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body, your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body, your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah. White lies, blurry lips, sweet as poison. Fell ill from your kiss. I got drunk off your demons. One sipping, I'm lovesick. Built a home, turned to ruins. Followed you into the night. Couldn't let you leave, once you leave. Oh, nothing left, come daylight, come daylight. You played with my head, guilt free in my bed. So used to being pushed second. Go down my own now. Feels like home in our ruins. Followed you into the night. Couldn't let you leave, once you leave. Oh, nothing left, come daylight, come daylight.
You are left behind, and I've lost everything. Forever living in the dark. I feel so alive, still remembering what I want, but it ends with you.
Ya ben Giga bekliyordum ya. Giga aradım da bulamadım. En sonunda da işte Titan çıktı karşımıza. Yani koca Titan on tane Allosaurus ne yapabilir ama olsun ya, biz şampiyon olarak çıktık. Kazanamasak da mücadele ettik deriz yani. Tarih sayfasında öyle bir yerimizi, imzamızı bırakırız. Neyse biz bari dalalım buna. Şampiyon başladık, şampiyon bitirelim ya.
Will you please slow down? Slow down. Slow down. Slow down. Slow down. Slow down. Slow down. Unreal intertwined, and you're not listening. It is your choice to make a little mockery, it won't do. Further down the line, still surrendering, trying harder to forgive you. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door has closed, not a sound. Take a look at I am now. Still I smile but don't speak.
Will you please slow down?
Ben şampiyon başladık diye diye vallahi öleceğiz şurada ya. Neyse sıkıntı değil, zaten çok kasıyordu. Yani elimizde alfa kaldı. Onu da ayırdım zaten. Bu da ölmesin ya. Bu kadar buna özellikle buna o kadar çok uğraştım ki. Özellikleri falan çok güzel. İyi, bu da takip bıraktı zaten. Gideyim şu eski dostlardan birazcık et toplayayım da can basayım. Evet, ben de artık buradan base'e giderim. Videonun sonuna gelmiş bulunduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fikir ve önerilerinizi bekliyorum. Yorumlara lütfen yazın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şundan kaça durayım ben bu arada. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Ya sal sen de artık.